Merhaba. Bugün izin günüm. Dün bütün gün yattım. Sabah vardiyam bitmişti. Sabah sekiz buçukta vardiyam bitmişti. dokuz buçuk sularında eve geldim ve bütün gün dinlendim. Yataktan çıkmadım. Sadece yemek yedim ve yattım. Benim evde olmam kedilerin hoşuna gidiyor. Gitmiyor değil, farkındayım. Dolayısıyla onların keyifli, mutlu anları. Şimdi Yonga da dışarı çıktı, güneşliyor. <laughs> Az uyukluyordu. Az önce uykusunu çekmek istemedim. Rahatsız etmek istemediğim için. Uyukluyordu. Ben Pufi yorganı havalandırmak için dışarı çıkınca yatağından kalktı. Yongrada'nın yatağından kalkması tek başına bir şey değil. Evet. Yamyam geldi. Yamyam. Bana verdiğim ciğeri nedense halının üzerinde yemeği tercih ediyor. Şeyi güvenli bulmuyor muhtemelen. Koridoru. Yapacak bir şey yok. Bu da kedinin huyu. Umarım hepsini yer bitirir. Bu arada Tekir buradaydı. Sabah şeyler atıştırdıktan sonra çekip gitti. Bir ara Gözcü'nün son kalan yavrularında yavrusu geldi. Gözcü maalesef yok artık. Gözcü'nün yavrusu geldi. Bu olayı neden anlatıyorum? Çünkü Yonga da onu kovdu. Elinden gelen tüm çabayı sarf etti onu kovmak için. Muhtemelen açtı hayvan. Fakat ona yiyecek vermeye fırsat bulmadan Yonga da onu kovdu. İnanılmaz ürkek. Vahşi olmasının getirdiği bir şey bu. İnanılmaz ürkek. Bu olayı neden anlatıyorum? Çünkü Yongrada'nın bebeği olacak. E, o doğum yaptıktan sonra e, muhtemelen diğer kedilerin hiçbirini eve sokmayacak. Böyle bir ihtimal var. Bu ihtimali hiç hafife almıyorum. Bizim Nefertiti de kovulabilir. Çünkü yavrularını kıskanacak ve etrafta başka kediler olsun istemeyecek. Bunu biliyorum.
Evet. <laughs> Güneş ısıtıyor. Huzur verici bir ortam. Bugün öğlen, öğlen saatlerinde bir temizlik faslına başlayacağım. Evi toparlamak istiyorum, temizlemek istiyorum. Sürekli çalışmak zorunda olduğum için evi ihmal ediyorum. Kediler de dağıtıyorlar her tarafı tüy. İster istemez bu temizliği fırsat buldukça yapmam gerekiyor ama sadece temizlik yapmakla yetmeyecek. Eve ufak tefek rötuşlar yapıp dizayn vermem gerekiyor. Küçük odayı şekle sokma, sokmak istiyorum. Biraz daha farklı bir dizayn. Tabii temizliğimi de yapacağız. Bu yapmam gerekiyor bu arada. <clears throat> Ya bu arada geceyi kanepede geçirdim. Ve inanılmaz rahat uyudum. Bu rahat uyku kanepeden mi kaynaklandı yoksa yorgunluktan mı kaynaklandı bilemiyorum. Normalde burayı kullanıyorum yatmak için. Fakat ya havasız, oksijensiz kalıyorum burada. Hava sirkülasyonu az olduğu için bir biçimde uykumu alamıyorum bu köşede. Ama kanepede çok da rahat olmaması, olmamasıyla birlikte güzel bir uyku çektim. Aynı şeyi bu gece tekrarlamayacağım. Buna niyetim yok. Ama kanepede uyumak iyiydi. Evet. Kanepede uyuma gerekçem elbette <clears throat> o köşede hissettiğim bir kokudan dolayı, pufi kokuyor. Kokunun o köşeden kaynaklandığını düşünerek kanepeye göçmüştüm. Ama hayır, pufi kokuyor. Pufiyi zaman zaman havalandırmazsam bu sorunu çözemiyorum. Yıkanması gerekiyor. Çamaşır makinesine sığmadığı için pufiyi yıkayamadım. Belki büyük bir kova ayarlayıp, büyük bir kap ayarlayıp içine de deterjan koyup böyle yıkamam gerekiyor. Yıllar oldu, yıllardır kullanıyorum onu. Koku yapması doğal. Evet, bugün burada bırakacağım.
Yamyam hariç hepsi dışarıda şimdi. Yamyam rahat rahat karnını doyursun. Çıkar. Hava öylesine güzelken içeride olmak gerçekten yazık. Ne bir insan, ne bir kedi, ne bir köpek, hiçbir şey, hiçbir canlı böylesine güzel bir havayı ziyan etmez diye geçiyor içimden. Bugünlük burada bırakacağım. Bir, birkaç saat televizyon izleyip birazdan alışverişe gidip ekmeğimi vesaireyi aldıktan sonra yemek faslından sonra ciddi bir temizliğe girişirim. Aslında yarın sabahtan da bir biraz zamanım var. Belki bugün tümden gene dinlenerek geçer. <coughs> Buna ihtiyacım var. Uykusuz kalıyorum. Yarın öğlen saatlerinde işe gideceğim. Yani sabah kalktığımda bir beş altı saat zamanım olacak. Bu aslına bakılırsa iki saat zamanı ayırdığımda evin temizlik işini hallederim diye umuyorum. Belki akşam saatlerinde harekete geçer, temizlik faslını hallederim. Şimdilik bir şeye elimi dokunmak istemiyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.